TEM otoyolunda bir taksici trafikte tartıştığı otomobil sürücüsüne bagajından çıkardığı beyzbol sopasıyla saldırdı. Otomobilin camını kıran taksici sürücüyü de kolundan yaraladı.
Evet, bu taksici gece yarısı yolumuzu kesiyor.
TEM otoyolunda beyzbol sopalı taksici korkusu yaşandı. İddiaya göre Kuzey Marmara Otoyolu'ndan TEM otoyoluna bağlandığı sırada arkasında seyreden ticari taksi aşırı hız yaparak otomobilin önüne geçti. Araç sürücüsü bir anda önüne çıkan taksiye selektör yapınca ticari taksi sürücüsü otomobile yaklaşarak hakaret ve küfür ederek hızla uzaklaştı.
Yani normal yolumuzda seyahat ediyorduk. Yanımızdan son sürat yüz altmış yüz yetmiş civarı bir araba, taksi yanımızdan son sürat geçti. Önümüze kırdı. Biz de ne oluyor diye selektör attım ben de. Önümde bir anda frene basmaya başladı. Bir anda durmaya başladı. Ben de ister istemez kendimi sol tarafa attım.
Taksi sürücüsü belli bir süre ilerledikten sonra TEM otoyolunda durdu. Aracın önünü kesti, bagajından çıkardığı beyzbol sopasını defalarca otomobile vurdu. Arabadaki üç kişiye de saldırı girişiminde bulundu. Taksi sürücüsü elindeki beyzbol sopasıyla otomobilin camını kırdı ve sürücüyü de kolundan yaraladı.
Beyzbol sopasıyla arabamın camını kırdı. Ben de bunu gördüğüm zaman arabadan indim. Hani arabama daha çok fazla hasar vermesin. Hı hı. Beyzbol sopasıyla yüzüme tam vuracağı esnada elimle yüzümü perdeledim.
Yüzünü korudu.
Ben de bir iki tane buna vurdum. O sırada zaten diğerleri hani, e, sürücüler aşağı indi. Bizi arabaya hani adamın üstünden ayırdılar. Koşarak arabasına binip uzaklaştı.
Trafikte ticari taksinin neden olduğu tartışmanın ardından araç sürücüsü hastaneden darp raporu aldı ve gereken yerlere başvurdu.
Ben hakkımı neyse hepsini almasını karar verdim.